Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hatırlarsanız size demiştim ki milli mücadele hazırlık dönemi konusuna dair bir de hızlı anlatım yapacağım demiştim. Daha kısa bir video olacak, belli başlı şeylerden bahsedip tamamlayacağım. Sevgili arkadaşım, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da son derece tekinsiz bir durum vardı hatırlarsan. Anadolu'nun pek çok yeri İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmiş halde ve öte yandan azınlıklar, Ermeniler ve Rumlar ayaklanmalar gerçekleştirerekten Türkleri yaşadıkları bölgelerden çıkarmaya çalışıyorlardı. Bunlardan birisi de Samsun civarındaki bölgeydi. Buradaki Pontusçu Rumlar Türklere karşı katliamlara girişmişlerdi ve Türkler de karşılık vermişti. Haliyle Mondros'un 7. maddesine dayanaraktan İngilizler Osmanlı hükümetine baskı yaptı. Dedi ki eğer buradaki Türk direnişini önlemezsen, eğer buradaki kargaşayı sonlandırmazsan burayı işgal edeceğiz. Osmanlı hükümeti Türk halkının tanıdığı, güvendiği bir isim olan Mustafa Kemal'e başvuruyor. Mustafa Kemal'in bölgeye resmiyette yollanmasının nedeni buradaki karışıklığı sonlandırmak, halkın elindeki silahları ve cephaneyi almaktı. Bölgedeki iç güvenliği ve huzuru sağlamaktı. Fakat Mustafa Kemal buraya geldiği zaman esas amacı halkı bilinçlendirmek, milli bağımsızlığı sağlamak ve yetkilerini kullanarak milli mücadele lehine emirler vermekti. Ve gerçekten de Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu müfettişi olarak geniş yetkilerle bölgeye yollanıyor. Mustafa Kemal buraya geldiğinde hızlı bir şekilde bir rapor yazdı. Hazırladığı raporda buradaki problemlerden Rum çetecilerin sorumlu olduğunu belirtti. Eğer Rum çeteciler girişmiş oldukları katliamları durdururlarsa buradaki Türkler kimseye zarar vermeyecek diye belirtti. Samsun civarında İngiliz komutanlıkları yer aldığı için Havza'ya geçip bir Havza genelgesi yayınladı ki burada arkadaşlar milli bilinci uyandırmaya çalıştı. Genelgede işgalleri protesto etmek amacıyla mitingler düzenlenmesi gerektiği belirtildi. Ancak bir şeye vurgu yaptı. Dedi ki gösteriler sırasında Hristiyan halka saldırı ve düşmanlık yapılmamalı. Zaten bu azınlıklar dünya kamuoyuna sürekli Türkler bize eziyet ediyor mesajı vermeye çalışıyordu. Eğer protesto ve mitinglerde azınlıklara karşı düşmanca bir tavır takınılırsa dünya kamuoyuna çok yanlış bir mesaj vermiş olacağımızı biliyordu. Büyük devletlerin temsilciliklerine ve Osmanlı hükümetine protesto ve uyarı telgraf edilmesi istendi. Komutaların devredilmemesi, silah ve cephanelerin elden çıkarılmaması gerektiği ifade edildi ki Mustafa Kemal şunu biliyor: İlerleyen dönemde bir silahlı direniş yapmak zorundayız. Bu genelgenin ardından Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a çağrıldı fakat tabii ki de bu emre bir takım gerekçelerle uymadı. Buradan Amasya'ya geçti. Amasya'ya geçti de ki Amasya genelgesi de sevgili arkadaşım milli mücadelenin gerekçeleri ve nedenleri ortaya koyuldu. Öte yandan yönetimi de ortaya koyulmuş oldu. Şöyle dendi: Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmemektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir. Ve Anadolu'nun her yerinden gelen bu kurul üyeleri Sivas'ta bir kongrede toplanacak diye belirtildi. Sivas'a gönderilecek olan temsilciler müdafaa hukuk cemiyetleri ve belediyelerce seçilecektir. Bir seçim olması önemli çünkü milli mücadelenin içerisinde halkın her kesimi dahil edilmeye çalışılıyor. Çünkü bu dayanışmayla çözülebilecek bir durum. Her olasılığa karşı arkadaşlar bu temsilciler sır gibi saklayacak durumu. Çünkü delegeler Sivas'a gelemeden suikaste uğrayabilirler ya da Sivas'a gelmeleri engellenebilir. Bu genelgenin ardından İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i görevden alıp İstanbul'a çağırdı ve Mustafa Kemal askerlik görevinden istifa etti ki bütün kariyerini askerlik mesleği üzerine kurmuştu. Ayrıca burada işte yöntem, gerekçe, nedenler belirtildi. Öte yandan ileride milli egemenliğe dayalı bir yönetim kurulacağının sinyalleri de verilmiş oldu. Evet, Amasya Genelgesi'nde Sivas'ta bir kongre toplanacağı söylendi fakat öncesinde Erzurum'da bir kongre toplandı ve kongreye Mustafa Kemal de davet edildi ve bu kongrenin başkanı seçildi. Bu kongre niçin önemli arkadaşlar? Evet, bölgesel bir kongre fakat ulusal bir nitelik taşıyor, milli bir nitelik taşıyor. Milli sınırlardan ilk kez bahsediliyor arkadaşlar bu kongrede. Milli birlik ve beraberlik anlayışı içerisinde topyekün bir mücadele olacağı söyleniyor. Temsil heyeti ilk kez oluşturulmuş oluyor burada ve bu heyetin de başkanlığına Mustafa Kemal Paşa getirilmiş oluyor. Milli egemenlikten ilk kez açık bir şekilde bahsediliyor burada. Manda ve himaye fikirlerine karşı çıkılıyor. Tam bağımsızlığa vurgu yapılıyor. Mebusan Meclisi'nin açılması ve milli egemenliğe arkadaşlar vurgu var. Erzurum Kongresi çok net sevgili arkadaşlar. Bu kongrede milli sınırlardan bahsedilmiş, manda himaye reddedilmiş, Mebusan Meclisi'nin toplanılması gerektiği ve milli egemenlikten açıkça bahsedilmiştir. Amasya Genelgesi'nde müjdelenmiş olan Erzurum Kongresi'nden sonra gerçekleştirilecek olan Sivas Kongresi. Sivas Kongresi ile arkadaşlar bir temsil heyeti oluşturuluyor. Bu arada Sivas Kongresi'nin toplanılamaması için İstanbul hükümeti de bir takım girişimlerde bulunuyor. Mesela Elazığ valisi Ali Galip'i yetkilendiriyorlar bununla ilgili. Şimdi bu kongrenin özelliklerine baktığımızda Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar bütün yurdu kapsayacak şekilde kabul edildi. Tüm milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Temsil heyeti sadece Doğu Anadolu değil tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletildi. 9 kişilik temsil heyetinin sayısı 16 oldu. Başkanlığında yine Mustafa Kemal Paşa var. Manda ve himaye kesin bir şekilde reddedildi. Temsil heyeti tarafından Batı cephesinin komutanlığına Ali Fuat Paşa atandı ki temsil heyetinin yürütme yetkisini kullandığı anlamına geliyor. Halkı doğru bilgilendirmek amacıyla İrade-i Milliye gazetesi çıkartılması kararlaştırıldı. Temsil heyetinin girişimleriyle Anadolu ile Damat Ferit Paşa hükümeti arasındaki bağlantı tamamen kopmuş oldu. Bu nedenle Damat Ferit Paşa istifa etmek zorunda kaldı. Yerine kim geldi? Ali Rıza Paşa. Ali Rıza Paşa şöyle yaptı. Bahriye Nazırı yani Denizcilik Bakanı Salih Paşa'yı temsil heyetiyle görüşmesi için Amasya'ya yolladı. Amasya görüşmelerinde bir takım kararlar alındı. Vatanın bütünlüğünün ve bağımsızlığının korunması esastır. Müslüman olmayan topluluklara siyasi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Milletvekili seçimleri serbestçe yapılacaktır. Mebusan Meclisi İstanbul dışında İstanbul hükümetinin uygun gördüğü bir yerde olacaktır. Bunun sebebi güvenlik. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin hukuksal varlığı İstanbul hükümeti tarafından tanınacaktır. İtilaf devletleriyle yapılacak barış görüşmelerine temsil heyeti de temsilciler yollayacaktır. İstanbul hükümeti Sivas Kongresi'nin kararlarını tanıyacaktır. Bu alınan kararlar aslında çok kıymetli kararlardı ancak İstanbul hükümeti meclisin açılması dışındaki bütün kararları reddetti ve meclis de İstanbul'da açılmak üzere kararlaştırıldı ki Mustafa Kemal burada öngörülü davranmıştı.
Çünkü İstanbul işgal altında. Eğer İstanbul'da meclis toplanırsa ya bağımsız bir şekilde karar alınamaz ya da itilaf devletlerinin işine gelmeyecek bir karar alınırsa o meclis dağıtılacaktır. Neyse, bu görüşmelerin ardından temsil heyeti merkezini Ankara'ya çekiyor. Niçin temsil heyeti merkezini Ankara'ya çekiyor? Bir kere burada Ankara'nın İstanbul'un iletişim olanağı çok daha fazla. Coğrafi faktörler olarak baktığımız zaman da ülkenin merkezi durumunda ve korunaklı bir alanda, ulaşım açısındansa İstanbul'la bir demir bağlantısına sahip. Askeri faktör olarak burada milli mücadeleyi destekleyen bir kolordu var. Yunanlarla yapılacak olan savaşlarda da Batı cephesine yakın bir yer. Sosyal faktör olarak baktığımız zaman da Ankara halkı da yine milli mücadeleyi destekliyor. Milli mücadelede basın da çok önemli. Halkın doğru bir şekilde haber alabilmesi gerekiyordu. Bu bağlamda İrade-i Milliye ve Hakimiyeti Milliye gazeteleri yayımlandı ki Hakimiyeti Milliye gazetesi bir zaman sonra Büyük Millet Meclisi hükümetinin yarı resmi yayın organı olarak faaliyetlerini sürdürecek. Öte yandan bir de Anadolu Ajansı kuruldu ki haberlerin toplanıp gazetelerde yayınlanması için önemli bir kurumdu. Tüm bu çalışmalarla milli mücadeleyle ilgili haberler doğru ve hızlı bir şekilde halka ulaştırılmış oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bu hızlı anlatımın sonuna geldik. Bu videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bu sayede öğrendiğiniz, duyduğunuz şeyler pekişmiş olur. Böylece kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.